Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel muzzemmilu. bir. Kumil leyle illa kalilen. iki. Ey örtüsüne bürünen, gece kalk ve namaza dur, az bir kısmı hariç. MüzzemmilSûresi bir iki. Bir düşün, Rabbimiz doğrudan sesleniyor. Ey örtüsüne bürünen, diyor. Sanki seni, beni, hepimizi çağırıyor. Ne kadar sıcak, ne kadar samimi bir hitap. Öyle ki, bu ayetleri okuduğunda içinde bir şeyler kıpırdamalı. Çünkü Rabbimiz, insanoğlunun halini biliyor. Bazen korktuğunu, bazen içine çekildiğini, bazen bir yükün altında ezildiğini görüyor. Tıpkı PeygamberEfendimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, gibi. Hani o, ilk vahyi aldığı gece, kalbi titremişti. Öylesine büyük bir sorumluluk yüklenmişti ki, ne yapacağını bilemez halde, Hazreti Hatice'nin yanına koşmuştu. Beni örtün, beni sarın, demişti. İşte, bu ayetler tam da o an indi. Ey örtüsüne bürünen! Yani, biliyorum, bu yük ağır ama bu yükü taşımanın yolu geceden geçiyor. Düşünsene, Allah Resulü'nün yüreği daralmıştı, üstüne ağır bir görev yüklenmişti, belki korkmuştu ama Allah onu geceye kaldırdı. Ona güçlenmesi için bir reçete sundu. Gece kalk, Rabbine yönel, huzur bul. Ve bu çağrı sadece ona mı? Hayır, bu çağrı hepimize. Hayatta bazen üstümüze yükler biniyor. Kimi zaman dertler sırtımıza çöküyor, kimi zaman içimizde bir boşluk hissediyoruz, kimi zaman bir şeyler eksik gibi ama ne olduğunu da bilmiyoruz. Bazen yalnızız, bazen bir şeyler canımızı acıtıyor. İşte tam da böyle zamanlarda Allah geceye kalkmamızı istiyor. Düşünsene, gece sessiz, dünya uyumuş, kimse bir şey istemiyor, kimse seni çağırmıyor, telefon suskun, işler durmuş. Sadece sen ve Rabbin var. İşte Allah tam da böyle bir anda huzuruna çağırıyor. Ama bak, bütün gece ibadet et demiyor. Az bir kısmı hariç, diyor. Yani senden her şeyi bırakmanı istemiyor. Sadece küçük bir zaman dilimini ona ayırmanı istiyor. Belki bir saat, belki yarım saat, belki on dakika. Bir gece kalkmayı hiç denedin mi? Herkes uyurken, senin Rabbinle konuştuğun bir an oldu mu? Eğer denemediysen, belki de bu ayetler seni uyandırmak için burada. Peki neden gece? Çünkü gündüz çok gürültülü. Düşüncelerimiz dağınık, hayat hızlı akıyor. Ama gece öyle değil. Gece, insanın gerçek yüzünü gördüğü zamandır. Kendinle baş başa kaldığında, dünya susunca, ruhun konuşmaya başlar ve işte o an Allah seni çağırıyor. Gel, yükünü bırak, huzur bul. Belki de en son ne zaman huzur bulduğunu bile unuttun. Hayatın yükleri sırtına bindi, içindeki sıkıntılar ağırlaştı. İşte Allah bu sıkıntıyı hafifletmenin yolunu gösteriyor.
Geceleri onun huzurunda olmak. PeygamberEfendimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, gece ibadetine o kadar önem verirdi ki, ayakları şişene kadar namaz kılardı. Hazreti Ayşe, radıyallahu anh, bir gün dayanamayarak sordu: Ey Allah'ın Resulü! Senin geçmiş ve gelecek bütün günahların bağışlandı. Neden kendini bu kadar yoruyorsun? Resulullah, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, ise şu cevabı verdi: Şükreden bir kul olmayayım mı? Bak, onun günahları yoktu. O, zaten Allah'ın en sevgili kuluydu. Ama yine de gece kalkıyordu. Ya biz? Bizim Rabbimizin huzuruna çıkmaya ondan daha çok ihtiyacımız yok mu? Bu gece kendine bir söz ver. Alarmını on dakika önceye kur. Gecenin bir vakti kalkıp iki rekatta olsa bir namaz kıl. Sadece on dakika, denemeden bilemezsin ama bir kez bile yapsan, kalbinin nasıl değiştiğini hissedeceksin. Sanki üstünden bir yük kalkmış gibi olacak. İçindeki huzursuzluk dinecek, sanki Allah sana sarılıyor gibi bir his olacak. Çünkü gerçekten de öyle. Bu çağrı bir tesadüf değil. Bu ayetler sana bir davet. Bu gece dene, yarın nasıl hissettiğini kendin gör. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.